What, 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 what.
Everyday Gaming T R'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Berkay'la Minecraft çekiyoruz. Ben olsam
Ben Berkay.
bugün ilk Minecraft'taki ilk videomuzu çekiyoruz. İlk gün hayatta kalma. Beğenirsiniz diye umut ediyoruz ve başlıyoruz.
Evet.
Başlayalım. Şurada domuzu. Domuza saldırayım ben.
Ben alırım onu.
Sübhanallah. Koşuyor bu.
Bu arada benim elimde taş, kılıç falan var. Nasıl geldiğini söyle.
Plugin'le geldi. Sadece e, Bukkit serverlarda kullanılabiliyor. Essential plugin'i. O yüzden yani. Ben bıraktım aslında şey olmasın diye.
Ee, lag var galiba. Sesin kesik kesik geliyor. Niye?
Lag mı? Ben biraz ağaç keseyim. Kes, keseyim. Keseyim, keseyim. Ağaçları keseyim.
Sen ağaçları kes, ben burada inek falan buldum. Ya en sıkıcı şey şu ağaç kesmek.
Ay aynen. İlk böyle iki gün sıkıcı geçiyor. Ne yaptım lan ben? A- ağaçlarla crafting table yaptım.
Ama madene falan dalınca.
Hmm, şimdi evi yapmalık. Güzel. Şurayı.
Oğlum burada bir, bir senelik yemeğimiz.
Şuraya yapsak mı ki evi?
Aa, seni gördüm arkanda. Domuzları kesiyorum ben. Burada domuz var. Oha domuz. Ee, kum var orada, istiyorsan cam yapmak için kum toplayabilirim.
Olur. Topla.
Toplayayım mı?
Tamam.
Kumu kürekle kazarsam daha hızlı gelir mi?
Gelir.
Daha hızlı geliyor.
Evet.
Allah belanı, su geldi. Ya suyu kırdım.
Şu an on iki tane var kum. Ee, on dört tane oldu. Ne kadar toplayayım?
Ne kadar ev ev fazla büyük olmayacak ilk gün olduğu için.
Evet.
Fazla cam gerekmez herhalde.
Normalde e, valla biliyorsun ben evde cam sevdiğimi.
Evet. Camdan ev yapıyor adam.
<laughs> Çok seviyorum ben. Ee, evde cam kullan. Ben o- otuz iki tane topladım, her türlü yeter bunlar bize. Bu arada burada taş falan var, onları da alayım istiyorum.
Bende yirmi bir tane taş var. Çekilin. Kılıç yapacağım ben şimdi. Nasıl bir şey yaptım ben böyle? Ha?
Ben buradan maden açıyorum. Açmayayım değil mi?
Nereden?
Uzak bir yerdeyim. Kömür arıyorum da kömür bulmak için hemen bir yer açayım dedim. Yok galiba. Tamam buldum. Ben buradan kömür... Aa, demir. İlk günden. Aldım.
Ben ağaç toplamaya devam ediyorum. Evin, evi yapacağımız yerin yakınındaki ağaçları toplayayım da.
Aferin.
Aa, elma.
Da aslında olsa evi buraya yapabiliriz. Ge- ge- gelsene be. T P at.
Nerelere gittin ki sen?
Yok. Nerede olduğunu. Gel hadi. Ama T P atarsan geri oraya gidemezsin değil mi?
Evet.
Acıkmışım. Neyse ben buraları biraz daha keşfedeyim. Eğer güzel bir yerse buluşuruz. Maden değil ama yani güzel kapalı bir yer. Ama ev yapılır.
Muş ağacı toplayayım mı? Muş.
Muş. <laughs>
Topluyorum valla. En çok ondan var.
Tane. Baya. Oha çiçeklere bak. Sen evin yanına yaklaşma da ben uzaklaştım baya. Kaybolmayalım. Ben kömür arıyorum. Demir buldum bir tane. Kömür bulamadım daha.
Muş ağacı.
Ben buraya huş ekiyorum.
Aa canım gitti. Ana toprağı kırıyorum, toprak gelmiyor. Lag'dan.
Düzelir ya o biraz.
Niye buraya çıktım? Ben bayağı uzaklaştım oldu. Karlı bölgeye falan geldim ben. Kömür arıyorum, dağın tepesine çıkmışım. Çöl buldum olsam. Kaktüs lazım mı? Girebilirim. Veya şeker kamışı.
Kaktüs. Ne yapacağız ki kaktüs? Şeker kamışı olur bak.
Şeker kamışı.
Olur. İyi.
Tamam, şeker kamışı getiriyorum. Ya burada inekler. Ne kadar getireyim, var baya.
Ne kadar toplayabilirsen.
dokuz tane var şu an. on tane oldu. İnekler var, şu inekleri keselim de deri yaparız şeylerinden. Kömür bulamadım. Olsam orada hava karardı. Farkındasın değil mi yani, evi yaptın.
Evet. Evet yaptım.
Direkt T P atacağım çünkü.
Ama büyük yapmadım. Küçük bir şey. Sıkışacağız orada.
Tamam fark etmez. İkinci bölümde büyütürüz. T P atayım mı? Domuz var şurada bir iki tane.
At at.
Deri alamadım.
Öf ama. Şunlardan nefret ediyorum. Lan.
Ya iyi şimdilik idare eder.
Ne çabuk akşam oldu ya.
Kapıyı nereden açıyoruz? Kapıyı nereden açıyoruz olsan?
Buradan açayım mı?
Bilmiyorum. Bende taş var, ben bir e, ocak yapayım.
Ben sandık yapıyorum.
Demir var ama şey yok. Ee, yakacak bir şey yok. Tahtan varsa şuraya koysana, demir yakalım. Bir tane buldum ama.
Var var.
Çok.
Bir dakika şuradan alayım. Aldım.
Al koydum buraya. Şey.
Ben bir burada setom yazayım yazdım.
Bende iron var.
O nasıl sesti lan? Korktum lan.
Benden çıkmadı.
Kimden çıktı lan o ses?
Gerçekten benden çıkmadı. Ne oluyor lan?
Tövbe bismillah. Sübhanallah, ne oluyor? Apache on dört.
Al.
Ha. Birisi gelmiş raid'e. Bende iron var dedi gitti.
Ha.
Bende iron var. Lan oğlum video çekiyoruz burada, yapma.
Aynen ya. Videodayız şu an.
Maden buldum.
Örümcek. Örümcek niye bana saldırmıyor? Sana saldırmaya geliyor, bana saldırmıyor. Niye? Niye bana saldırmıyor? Ben de saldır bana saldırmanı istiyorum.
Niye çok mu istiyorsun saldırmasını?
Aa, Creeper.
Creeper.
Creeper. Ve kömür.
Öldü mü lan? Oha. Şunları alayım. Ben kazma getirmedim.
Oğlum biz ilk günden niye maden? Ne getirmedi?
Dur ben kazma. Tamam, kazmamı aldım, geliyorum.
Skeleton, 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 skeleton.
Ananı. Ay. Korktum. Korktum.
Öldü.
Tavuk. Tavuğu vurdum.
O bayağı kömür oldu. O sen eve gidelim ve bitirelim.
Daha sabah olmadı.
Ha, ilk günü çekiyoruz değil mi? Ama iki gün olmuş oluyor.
Ama ilk günü çekersek ilk geceyi de çekmemiz lazım değil mi? Bir gün bir sabah ve geceden oluşmuyor mu?
Öyle mi oluyor?
O zaman bir sabah ve bir gece çekmemiz lazım değil mi?
Creeper. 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 Patlama uç. Ah, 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 git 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 git.
Ne oluyor?
Git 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 git. Allah Allah, skeleton skeleton, ölüyorum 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 lan, yardım et, yanımda bir sürü eşya var lan, ölüyorum.
Lan?
Lan öldüm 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 öldüm.
Vay öldü.
Öldüm ya.
Neredesin? Nerede?
Bilmiyorum.
O madenin içine mi girdin?
Hayır, dışarıdayım ya.
Nasıl bulacağız bir daha orayı? Ha gördüm ben skeletonu, tamam. Lan Allahsızlar.
T P atıyorum o zaman yanına.
Aldım eşyalarını. Dağıttım hepsini.
T P atıyorum.
At at.
Ama şey yapmıyor yani. E, kabul etmiyor niyeyse. Allah Allah. Hah attı. Ver eşyalarımı.
Başında şey. Başında götünde şeyler var bir sürü. Al. Oklar var. Hmm.
Ver ver. Arkana creeper var. Bak orada. Hadi lan ver şunları.
Allah Allah Allah. Önünde oğlum, görmüyor musun? Lan ananı düştüm.
Hayır, önünde hiçbir şey yok.
Ananı ananı düştüm düştüm. Mantar buldum. Creeper da geldi, gelin.
Olsan çok lag var şu an. Sen benim önümdesin.
Önünde miyim? Madene gittim lan ben.
Lan eşyalarımı versene. Gördüm, tamam tamam tamam. Şimdi aldım.
Ye hey kömür.
Kömür var bende be. on dokuz tane var.
Lan ne oldu? Ha sen mi düştün? Ay düştüm.
Bir dakika geliyorum ben.
Ben şimdi ne yapayım? Maden buldukça buluyorum.
Evet ya, kömür çok bollu şey ya. Geldim bu arada. <laughs>
Kömür var burada bir sürü.
Oğuzhan yalnız ben home yazdım. Ee, gittim bir ormanın <laughs> ortasında şey yaptım.
<laughs> Sen setom yaptın mı evin içinde?
Yapmadım.
<laughs> Doğduğun yere gittin o zaman. En başta başladığımız yer. Evi bulacaksın artık.
otuz beş kömürüm var.
Ya evi bulacaksın ya da bana T P at, teleportla.
Gündüz olsaydı zoru seçebilirdim. Oha ne oluyor? Birisi T P attı.
Teleportladım.
Oğlum ne güzel kömür bulmuştum orada.
Gündüz oluyor.
Lan bizim eve saldırmasınlar.
Yok yok. Geliyor. Gelemiyor.
Ya yine öleceğim ya. Yardım et. Kılıcım bitti lan. Nereye saldıracağım ben bunlarla? Allah skeleton. Ya bu beni öldürüyor ya. Abi normalde ben skeletonu hayatta ölmem ama lag olduğu için on kere vuruyorum işlemiyor.
Aa, oha oh, oha oha.
Zombiye saldırırım.
Ne yaptınız oğlum siz burada? Grup yapmışlar. Grup yapmışlar.
bir nokta beş nokta bir sürümde bayağı çoğaldı creeperlar falan.
Düş buza düş.
Dur. Dur. Öldürtmem sana kendimi.
Bir daha bir daha home yazayım. Belki bu, bu sefer başka bir yere şey yaparım.
Ananı ya. O kadar. Heh, buldum tamam.
Ha tamam, eve ışınlandım bu sefer. Niye öncekinde ben başka bir yere ışınlandım? Çok saçma bir şey olmuştu.
Ne bileyim. Ne yaptıysan artık. Bir de bir sabah olmadı ya. Sabah ol.
Yatakta bulamadık.
Güneşciğim. Haha, domuza bir koydum düşerek öldü. Düşerek öldü. Nasıl, nasıl bir şeydi o?
Kömür buldum bu arada. Ne istiyorsan gel şey.
Ölerek, ölerek düştü. Suda geber.
Hmm. Şu şeyleri pişirelim. Ee, domuz pirzolarını. Ha kömürden şey yapacaktım ben. Skeleton var.
Demir.
Aferin.
Hem de iki tane. Eve geliyorum. Home. Geldim. Yuh, etlere bak.
<laughs> Al kömür al.
Domuz sürüsünü öldürmüş. Soyunu tüketmiş domuzların.
Yemek sıkıntı.
Aa, şey düşmüş, yay. Lan. Tahta bitti mi?
Yok lan. Kullanmıştım, geri koydum galiba. Yok bende, al.
Ne oluyor lan dışarıda?
Şşt, Oğuzhan sen şurayı niye kapatmadın?
Bu arada sabah oldu.
Oldu mu?
Evet. Hani nerede tahtalar?
Al. Neyse bunları.
Kapıyı kim açıyor?
Dur dur şurayı ben meşale. Aa çok kötü oldu. Evimiz uyduruktan oldu ama yine.
Evimiz pazardan, Allah korusun nazardan.
Hadi bitirelim.
İyi bitirelim. Sabah olmuş, gel dışarıda bitirek. <laughs>
Ya dışarıda bitirelim diyor. Gidiyor zombilere saldırıyor. Hadi gel şuraya.
Domuz oğlum domuz. Şurada inek gördüm ben. Diğer bölümü vuralım.
Aa, Creeper. Ona saldıracağım ben.
Bu nasıl bölüm bitirme lan? Elimle konuş.
Bölümü bitiriyoruz dayı. Hadi. Neyse hadi ben ben şey yapayım, ilk söyleyeyim.
İyi hadi söyle hadi.
Arkadaşlar e, Everyday Gaming'de bir bölümün sonuna geldik. İlk bölümümüzün sonuna geldik. E, iyi günler, iyi oyunlar. Bizi abone olun.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. İyi oyunlar.
Bize abone olun dedim ya.
Bize abone olun bizi. Bize abone olun. Hadi bay.